Nazif abi dediği gibi eğer mektupları hiç açmadıysa bu bizim için delil olabilir. Süleyman Bey'le Kader Hanım'ın ilişkisini bilmediğini böylece ispat edebiliriz.
Mektuplar nerede acaba? Gidip babama bir soralım.
Çok zor. Daha yoldadır. Şimdi babanı içeri alacaklar. Sayım filan. Ziyaret saati biter. O saatten sonra benim görüşmeme bile izin çıkmaz. Ancak sabaha görebiliriz Nazif abi. Hayır. Şurada biraz oturalım. Ne yazdı acaba? İşlerinde ne var? Her 3 ayda bir yazdıysa dünyanın mektubu yapar bu. Belli ki Süleyman Bey'le ilişkisinden bahsetmiş. O mektuplara ulaşmadan hiçbir şey bilemeyiz. Şu mektupları bulsak sağ salim çok işimize yarardı.
İnşallah.
Dün gece evde kalmamışsın.
Feride evi terk etti.
Hoppala. O neden?
Benim yüzümden. Feride babasının doğum gününe gelmemem için beni tehdit ettiğini öğrenmiş. Önce bir inatlaştılar. Sonra da Bakan Bey kızını seçim yapmaya zorladı.
O da seni seçti deme sakın.
Salih seçti. Kim olduğunu bilmeden, gerçek adını bile. Aklından neler geçiyor kim bilir. Aynı odada nefes aldığı bir yabancı var. Gözlerime ürkek bir çocuk gibi bakıyor. Tıpkı benim 5 yaşındaki halim gibi. Kimsesiz. Güvendiği her şey yalan. Bir şey demem için gözümün içine bakıyor. Bekliyor. Elinden tutmam, bırakmamam için. Seçiminin doğru olduğunu anlamak istiyor. Dün gece gözümü bile kırpmadım abi. Bu iş iyice çığırından çıkmaya başladı. Onulmaz yaralar açıyorum Feride'de. Buna hakkım yok ki.
Onun da hayatı değerli değil mi?
Ne yapacaksın?
Şu mesele bir aydınlansın. Babamın hiçbir şeyden haberi olmadığı bir ortaya çıksın. Çok yakında Mahir Kara benim diyeceğim.
Abim, iyi düşün. Kaç yıl olmuş. Birini bile açtın mı açmadın mı?
Açmadım Erdal. Ellerim kırılsın ki bir tanesini bile açmadım. Tek satırına değmedi gözüm.
Vallahi bu şahane. Yani bu durumda savcının iddiası, yani senin mektuplar vasıtasıyla bu ilişkiye vakıf olduğunu öngörüsü düşmüş oluyor. Bu da lehimize demektir. Tamam abim. Mektuplar nerede?
Bahçedeki kuyuda bir valizin içinde hepsi.
Tamam gidelim. Hemen alalım mektupları, hiç beklemeden dosyaya sunalım. Hakim hanım da görsün açılmadığını. Duruşmaya kadar beklememize de gerek yok. Hadi Mahir, vakit kaybetmeyelim. Nazif abim görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Mahir, bak bana oğlum. İçeri girer girmez anladım. Bakışından, bakamayışından. Kalbinin derinlerinde bir yara açmışım. Sızlıyor.
Yok baba. Estağfurullah.
Sen daha küçüktün. Çok hem de. İlk mektup geldiğinde. Biraz büyüsün öyle vereyim dedim. Sonra askere gitsin gelsin. Aklı kemale ersin. Ondan sonra vereyim dedim. Erteledim. Askerden döndüğün gün Safiye'ye bir annem deyişin vardı. Kalbim aklıma oyun oynadı. Unutmamı istedi. Aklım da ona uydu. Unuttum. Unutmak istedim. Ertelersin, o büyür. Ertelersin, o gün gelmez. Sonra da Yapamazsın ya. O hesap işte. Hatam büyük.
Şu an tek derdim senin buradan çıkman baba. Gerisini sonra konuşuruz. Bizimkiler evdedir.
Ne yapacağız?
Ha, hoş geldin oğlum.
Anne.
Bir şey mi oldu oğlum?
Yok bir şey. Nereye?
Biz İlknur'u ebeye götürüyorduk kontrole. Ben gitmem. Sen aç mısın?
Yok anne, siz gidin. Ben de bir üstümü değiştirip çıkacağım zaten.
Dayım.
Ha dayım.
Babam dün gece eve gelmedi.
Önemli bir şey değil abi, konuşuruz sonra.
Akşam ben eve geleceğim. O zaman anlatırsın bana. Tamam mı? Hadi bakalım aslanım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi oğlum, hoşça kal. Gel.
Hadi abi, bulalım şu mektupları. Hadi.
Songül?
Okuldadır o.
Mahir, o mektupları açmayacaksın. Hiçbirini okumayacaksın biliyorsun değil mi?
Okumak isteyip istemediğimi bile bilmiyorum abi. Hadi alalım şunu.
Burada mektup falan yok mu? Mahir? Hiçbir şey yok.